Merhaba değerli benim sevgili öğrencilerim. Yeni bir videoyla karşınızdayız. Bu videomuzda ne yarışması yapıyoruz?
Şifreli kelimeler.
Şifreli kelimeler yarışması yapıyoruz. Bu yarışma fikri Cihangir'den çıktı. Neredesin Cihangir? Cihangir bana bir tane kağıtta şifreli kelime yazmış. Dedi öğretmenim bence sen bunu yapamazsın dedi. Ondan sonra ben de dedim ki bari ben de sınıfa şöyle bir yarışma.
Muhteşem öğretmen buldu. Muhteşem öğretmen.
Efendim?
Muhteşem öğretmen yine buldu ama.
Bir daha söyle, bir daha yüksek sesle.
Muhteşem öğretmen yine buldu ama.
Bir çekil ya, önünden çekil, bir güzelse söyle.
Muhteşem öğretmen yine buldu.
Ya canımsın ya. <laughs> Evet. Şimdi ben de dedim size şifreli kelimeler yazayım. Bunları e, yarışmaya çevirelim. Ben onlara sayılar söyleyeceğim. Önce o sayıları yazacaklar. Sonra sayılar alfabede hangi harfe denk geliyorsa kelimeyi oluşturup bana söyleyecekler. İlk turda herkese üç harfli kelime gelecek. Tamam mı? Evet, güzel sıra olalım. İkişerli ikişerli olalım. En arkada bir kişi kalacak. Evet, geliyor. Alın kalemleri. bir, yirmi üç, on dört. Bakalım kelimemiz neymiş? O öyle harfleri yazarsan zaman yetmez. Hemen aklından sayarak, hemen aklından harfleri sayarak birinci harfini herkes kendi işine baksın. Gözler yana kayarsa gözü, gözleri kapatırım.
Normalde sayı gidiyor.
İyi de o sayı yirmi üç. iki üç değil, yirmi üçüncü harf ne? Onu bulacaksın. Hadi bakalım. Söyle.
A, Ş, K.
Yani oku, kelimeni oku.
Do. Ve A, Ş.
Aşk. Evet, aşkla yarışmamıza başlıyoruz. Tişört kardeşlerinden Musa yarışmaya devam ederken Çınar yerine geçiyor. Tahtayı silip gidelim. Hadi bakalım. Şimdi Esma Nur ve Sena Nur geldi. Geliyor yeni sayılarım. Hazır mıyım? Bir.
Öğretmenim bu böyle çıktı.
Anam kalemi ne yaptınız? Kalemi kırdı. Hemen yapalım. Bir, dört, on bir.
Açı.
Açı. Sena Nur devam ediyor. Esma Nur yerine geçti. Hadi bakalım hızlı hızlı. Kerem ve Aybike geldi. Kalemleri o kadar sık kapatmanıza gerek yok. Zaten arkadaşlarınız geliyor. Geliyor. Hazır mıyım? bir, yirmi üç, on bir.
Akı.
Sen devam et. Yanlış yaptı. Siz de oradan kağıdınıza yazarak, bir kağıda yazarak bulabilirsiniz. Senin cevap hakkında oldu. Acele etmeyecektin. Bakalım Kerem bulabilecek mi? Evet. beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Bekle. Buradan cevap gelmezse senin cevabını tekrar alacağım. Çınar.
Ben bir şey soracaktım. Şey sayılar neydi?
Ee, bir, yirmi üç, on bir. Esma Nur var mı cevap? Çınar sende var mı? Hadi siz azıcık bekleyin bakayım. Bir daha söyle Çınar.
Atı.
Hayır, atı değil. Evet.
Ayşe.
Buradan kimse cevaplayamadı. Buraya bir daha hak verdim. Aybike yarışmaya devam ediyor. Kerem yerine geçti. Hiç kimse cevaplayamazsa buraya bir kere daha sorabilirim. Ona göre bakın oraya geçenler hemen bir kağıt çıkarın. Kağıdınıza benim söylediğim sayıları hemen yazın. Geliyor. iki, on iki, yirmi bir. Hadi bakalım. iki, on iki, yirmi bir. Hatlar karıştı.
P.
Hayır.
P, C, S.
İkiniz de yanlış yaptınız. Var mı buradan cevap? Siz hatanızı düzeltmeye çalışın bu arada. Buradan cevap var mı? Cevap var mı? Azıcık söyle. Ama sen az önce cevap verdin mi? Verdin. Senin cevap verme hakkın doldu. Kerem ya da Esma Nur'dan cevap var mı?
Buldum.
Evet.
Bir.
Bir. Sen bir harfle kaçırdın. Bip dedin. Bir olacaktı. yirminci harf. Fi söyledin yirmi biri söyleyeceğine. Şahit yerine geçiyor. Ayşe Beril yarışmaya devam ediyor. Kaan ve Cansu Melek geldi. Hadi bakalım geliyor. İyi dinle. Hemen kağıdını çıkar. Söylediğim sayıları iyi dinle. dört, on sekiz, on dört. dört, on sekiz, on dört. Hadi bakalım.
Çok.
Çok. Kaan çok da yarışmaya devam ediyor. Cansu Melek yerine geçti. Kim geliyor? Ahmet Furkan ve Ömür Zehra. Hadi bakalım hızlı. Hızlı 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 geliyor. İyi dinle. yirmi beş, on beş, yirmi beş.
Ulus.
Güzel oku yazdığını.
Ulu.
Ulu! Ömür Zehra Ulu ile devam ediyor. Ahmet Furkan yerine geçti. Evet. Zeynep Sena ve Eylül geldi. altı, on beş, bir. Hadi bakalım altı, on beş, bir. Bir daha alayım. Ela çok güzel. Hemen bir önceki yarışmada on beşin L olduğunu aklında tuttun değil mi? Oradan hızlı gittin. Aferin, böyle aklınızda tutun bak. Şu harf şuydu, bu harf buydu. Güzel. Geldi, geliyor sayılar. yirmi iki, altı, yirmi yedi. Hadi bakalım İsmail mi yoksa Serkan mı? Bir daha alayım İsmail. Sev İsmail. Devam ediyor. Serkan yerine geçti. Rüzgar ve Aydanur geldi. Geliyor. beş, yirmi altı, on yedi. beş, yirmi altı, on yedi. Oturanlar siz de bulabilirsiniz. Evet. Var mı cevap? Ney? Hayır, hiç alakasız bir şey yaptın demek ki yanlış. beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Ahmet Furkan yüksek sesle. Dün Ahmet Furkan yarışmaya geri döndü. Aydanur ve Rüzgar yerine geçti. Hanife Su ve Emir gelin bakayım, söylüyorum. Yerine geçen hemen yaz. Ellerini bir üstüne sil.
Öğretmenim sürekli böyle oluyor.
Evet, bence de çok terliyorsun. Ver. Ver. Şu kalemleri şu kadar sıkı yapmayın. Geliyor. iki, yirmi beş, yirmi dokuz. Hadi bakalım neymiş? ikiyi buldular. yirmi dokuzu buldular. yirmi beş ne? O. Ne oldu? Buz. Emir devam ediyor. Emir'in ellerine lazım olan şey. Oğlum peçeteyle silsene. Buz. Terlemeyi önler. Hadi bakalım. Elinur ve Cihangir geldi. Söylüyorum. beş, bir, dokuz. beş, bir, dokuz.
Da.
Da! Yarışmanın sahibi, yarışmanın bulucusu Cihangir devam ediyor. Elinur yerine geçti. Kim geliyor? Musa ve Didem geldi. İkinci turu mu? Hayır. Orada ilk turu daha. Didem'in ilk turu olduğu için yine üç harf geliyor. on iki, on dört, on iki. on iki, on dört, on iki. Hadi bakalım.
İki.
Evet, Musa neymiş? iki. Musa devam ediyor. Didem yerine geçti. Ve şimdi ikinci tur başladı. Sena Nur ve Aybike. Şimdi dört sayı. Bak dört tane sayı söyleyeceğim. Ona göre sığdırın. on altı, bir, yirmi iki, bir. on altı, bir, yirmi iki, bir. Hadi bakalım.
Lapa.
Yanlış cevap. Aybike bir daha alayım cevabını.
Masa.
Masa. Aybike devam ediyor. Sena Nur yerine geçti. Kaan ve Ayşe Beril geldi. Kaan maskeni çıkar, sonra sesini duyamam. Geliyor. bir, yirmi sekiz, on yedi, bir. Hadi bakalım.
Ayna.
Aynayla Kaan devam ediyor. Ayşe Beril yerine geçti. Güzel. Mesela Kaan orada yirmi sekizinci harfi hemen yazdı. Neden? yirmi dokuz Z. Z'den bir önce ne gelir? Y. Y o zaman nedir? yirmi sekiz. Böyle mantıklar yürütebilirsiniz. Geliyor. yirmi yedi, bir, yirmi dokuz, on sekiz. Hadi bakalım bu kelimem neymiş? Ömür mü Eylül mü?
Vazo.
Vazo. Eylül risk aldı. Kafadan attın değil mi son harfi?
Evet.
Evet. Vaz yazınca dedi ki ne olur? Vazo. Eylül devam ediyor. Ömür yerine geçti. İsmail ve Ahmet Furkan geldi. Geliyor. altı, on beş, altı, on dört. altı, on beş, altı, on dört.
Bakalım neymiş? Ben arada durduruyorum, bazen zaman çok geçiyor.
Evet.
Ahmet Furkan, elek. Ahmet Furkan on dördü saydı K. Hemen dedi on beş L. Elek çok güzel. İşte böyle pratik olacaksınız. Bravo bravo bravo. Cihangir ve Emir geldi. on dört, bir, yirmi, on bir. Oğlum o kadar büyük yazarsan sığdıramayacaksın işte. Kibar yazın biraz. on dört, bir, yirmi, on bir. Bakalım neymiş? Emir'i bir daha alayım.
Kapı.
Kapı! Emir yarışmaya devam ediyor. Cihangir yerine geçti efendim.
Öğretmenim bir de ortalığı yıktı.
Vallahi yırttınız, mahvettiniz her yeri. Hadi bakalım. Bir görseydiniz tahtalarını, savaş yeri. Evet şimdi şimdi beş harfli geliyor. Hazır mısınız? beş harfli geliyor. Hazır mıyım?
Hayır.
Bak harfleri sığdırarak yazın. Pardon, sayıları.
Hadi dur değil.
bir, yirmi bir, bir, iki, bir. Bak o yirmi bir işte, karışık yaz. bir, güzel yaz. bir, iki, bir. Çok karışık yazdın ya. bir, yirmi bir. Aynen o yirmi bir oğlum. Aralara çizgi koymadan yazıyorsunuz, karıştırıyorsunuz. Araba. Bakın. bir yazdın, çizgi çiz araya. yirmi bir yazdın, çizgi çiz. Sonra karıştırıyorsunuz. Efendim Aybike.
Ben bunu e, şu A, A, A'ları direkt kafadan buldum sonra
Evet. O da öyle yaptı ama işte sayıları düzgün yazmayınca karıştırdı. Kaan ve Eylül geldi. Yine beş. Yine beşli geliyor. Hazır mıyım? on dört, bir. Bak oğlum çok büyük yazıyorsun, karıştıracağım. Ben söyleyeyim. on dört, bir, on beş, altı, on altı. Bir satıra sığdırın.
Kalk.
Ben sana beş tane harf söyledim. Sen önce sayıları yazmak yerine hemen altlarına kelimeleri, harfleri yazdın, karıştırdın. Bak.
Kalem.
Kalem. İşte bazen de uyanıklık yapayım derken hata yapabiliyorsunuz. Önce söylediğim sayıları dikkatli ve düzenli bir şekilde yaz. Evet, şimdi yarı final mi? Size altı harf söylüyorum. altı harf, tamam mı? Bak kenardan düzgün yazın. Koca koca yazmayın. Sıkıştırınca karışıyor. altı harf. bir, on dört. Bak bir, on dört dedim. Sen on dört yazdın. bir nerede? Sakin olun. Önce bir sayıları düzgün yazın. bir, on dört, iki, bir, iki, bir.
Öğretmenim tekrar alabilir miyim?
Yarı finaldeler. Zaten size sıra gelmeyecek. bir, on dört, iki, bir, iki, bir.
Akbaba.
Akbaba. Çok güzel. Bütün harfleri hızlıca yazdılar. K'yı bulurken biraz zaman geçti. Emir finale yükseldi. Bakalım Emir'in finaldeki rakibi Aybike mi olacak, Eylül mü? Yazarken dikkat edin. Yine altı harf, tamam mı? Geliyor. altı, on beş, iki, on iki, yirmi iki, altı. altı, on beş, iki, on iki, yirmi iki, altı.
Elbise.
Elbise. Eylül yazmadan ilk üç harfi yazdı ve tahminle finale yükseldi. Şimdi finalde tek soru soracağım. yedi harf. Tamam mı? Arkadaşlarımıza bir moral alkışı verelim. Geliyor. yedi harf. Güzel yaz. bir, yirmi dört, bir, yirmi dört, yirmi altı, yirmi bir, on dört.
Hadi söyle söyle.
Atatürk.
Atatürk! <laughs> Çok panik yaptı. Dört harfi yazdı. Anladı ne olacağını. Emir'i alkışlıyoruz. Eylül'ü alkışlıyoruz. Kendimizi alkışlıyoruz. Bir sonraki videoda kendinize, kanalımıza hoşçakalın.